Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem sunumu hem de lezzeti muhteşem bir pasta tarifiyle geldim. Az malzemeli çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen bu güzel tarifimizin yapımına geçiyorum. Öncelikle kakaolu bir puding hazırlayacağız. Bunun için bir litre sütü tencereme aldım. Üzerine beş yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve bir su bardağından bir parmak eksik de toz şeker ekledim. Ocağın üzerine almadan bu malzemelerimizi güzelce karıştıralım. İçinde hiç topak kalmayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Sonrasında ocağın üzerine alarak hiç bırakmadan sürekli karıştırarak bu kakaolu pudingimizi pişirelim. Eğer karıştırmayı bırakırsanız hem içinde topaklanmalar oluşabilir hem de dibine tutabilir. Koyulaşana kadar pudingimi karıştırdım. bir iki dakika daha göz göz olduktan sonra artık ocağın altını kapatacağım ve hemen sıcağıyla pastamın yapımına geçeceğim. Pastamı hazırlamak için böyle kare ayarlanabilir bir kalıp kullandım. Böyle bir kalıbınız yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz. Ee, sade petibör bisküvi kullanacağım. Ee, kalıbımı uygun bir servis tabağının içerisine yerleştirdim. Sonrasında bisküvilerimi tek sıra olacak şekilde e, yerleştiriyorum. E, süte batırmanıza gerek yok. Pudingimiz çok sıcak olduğu için e, bisküviyi yumuşatıyor. Kesinlikle sert kalmıyor, merak etmeyin. Bir sıra bisküvi yerleştirdim. Şimdi e, pudingimizden e, bisküvilerimizin üzerine gezdirelim. Bir kaşıkla üzerine tamamen yaydıktan sonra ikinci sırayı da aynı şekilde üzerine yerleştireceğiz. Ben sade petibör kullandım. Dilerseniz e, kakaoluyla yapabilirsiniz veya farklı bisküvi çeşitleriyle de bu pastayı hazırlayabilirsiniz. Şimdi ikinci sıra bisküvimi de dizmeye devam ediyorum. Ben tam dört kat bisküvi dizdim. Sizler daha kalın veya daha ince de tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi ikinci sıranın üzerine de yine puding döküyorum ve yaydıktan sonra diğer aşamalarına tekrar geçeceğiz. Bu arada bunun gibi daha birçok pratik pasta tarifi, kek tarifi ve çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma da göz atmayı unutmayın lütfen. Şimdi üçüncü sırayı da yine aynı şekilde pudingimin üzerine yerleştiriyorum.
Pudingimi tekrar döktüm. Tam dört kata e, yetti. Bol bol arasına sürdüm e, bu hazırlamış olduğumuz pudingden. Artık dördüncü sırayı da diziyorum ve son kalan pudingimi de üzerine gezdirdikten sonra e, buzdolabına kaldıracağım ve e, şöyle dört beş saat buzdolabında dinlenecek. Bu şekilde kalıbı çıkardığımız zaman da böyle kalıp gibi çok güzel olacak. Evet, artık buzdolabına kaldırıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Pastamız dolapta dinlenirken ben de üzerinin ganajını hazırlayacağım. Son yarım saat kala hazırladım bu ganajı da. Biraz soğuduktan sonra üzerine dökeceğim. Bir paket kremayı uygun bir kabın içerisine alıp ısıttım. Kaynatmıyoruz. Sadece sıcak olması gerekiyor. yüz gram çikolatayı içerisine koydum ve eriyene kadar karıştırıyorum. Ben yarısını bitter, yarısını da sütlü çikolata kullandım. Ve kremanın sıcağıyla çikolatayı tamamen erittim. Şimdi bunu bir kenara alalım ve şöyle bir yarım saat kadar e, kıvam almasını sağlayalım. Ben buzdolabına kaldırdım ve buzdolabında da e, yarım saat bekledi. E, pastam da dört saat kadar dinlendi. Şimdi üzerine gezdiriyorum ve tekrar buzdolabına kaldıracağım ve bir saat sonra e, bu üzerine dökmüş olduğumuz ganajla hafif sertleşecek ve sonrasında dilimleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, üzerine tamamen yaydım ve şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. Üzerinin süslemesini yapacağım şimdi. Bunun için bir poşet krem şantiyi uygun bir kaba aldım. Üzerine yarım su bardağı süt ekledim ve katılaşana kadar çırpıyorum. Ganajdan çok az bir şey kalmıştı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Onu da içerisine ekledim ve tekrar çırpıyorum. Böyle açık kahveye yakın bir ton elde etmek istiyorum. Sizler beyaz olarak da tabii ki yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben ganajdan biraz kalmıştı, ondan ekledim. Ben böyle bir e, sıkma torbasına koydum. Ucuna da e, bir duyu yerleştirdim. Ve şimdi e, pastamı kalıptan çıkardıktan sonra üzerini süsleyeceğim. Ganajı da döktükten sonra bir saat kadar dinlendi. Şimdi kenarlarına bir bıçak yardımıyla geçiyorum ve e, kalıbımı çıkarıyorum. Bu kalıplar zaten e, ayarlanabilir bir kalıp. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. O yüzden rahatlıkla çıkartabileceksiniz. Ben üzerlerini bu şekilde e, sıkarak süslemek istedim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Üzerine böyle e, damla çikolata çok yakışır. E, Hindistan cevizi, toz yeşil fıstık veya çikolata parçaları e, hepsiyle de gayet güzel olacaktır. Ben bu şekilde farklı bir e, sunum yapmak istedim. Çok da güzel oldu.
Evet, üzerlerine de birer tane böyle e, şekerleme yerleştiriyorum kahverengi. E, çok da uyumlu oldu. Sonrasında dilim, dilimleyip sizlere bir de e, pastamızın son halini göstermek istiyorum. Klasik bir bisküvi pastası ama ufak dokunuşlarla ortaya muhteşem bir e, görüntü çıkartabilirsiniz. Evet, hemen bas pastamı dilimliyorum ve sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel e, sunumu olan, çok lezzetli, harika bir pasta oldu. Böyle bol çikolatalı, e, nefis oluyor. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Hemen şöyle bir dilim aldım. Servis tabağıma alarak bir de sizlere e, hemen dokusunu da göstermek istiyorum. Bisküviler kesinlikle sert kalmıyor arkadaşlar. Böyle pamuk gibi yumuşacık oluyor. E, hemen e, şöyle yakından e, gösterdikten sonra artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Evet, bir de çatalla alıyorum ve ne kadar yumuşak olduğunu görmenizi istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi pastamızın son hali de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açarsanız anında size bildirim olarak gelecektir. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.